Biz bir Hızır'ız ama belki bin Hızır gibi. Biliriz yeryüzünde Bengisu illerini. Namazda yürüyoruz ışıldayan meşalelerle. Oruçta aydınlığız İsa'yla Meryem'le. Kulağımızda hep zebur düğünleri. Düşümüzde İncil şölenleri. Ufkumuzda Tevrat ülkeleri. Sina Dağı'ndan yapraklar ve Kur'an ordusunu başkentlere götüren bir kumandan gibi, en soy Arap atının üstünde dimdik duran bir başkan gibi Bengisu alayının önünde. Bir göçmen kuş öncüsüdür Bengisu. Baharda gelir dünyaya, kışın göçer aya, kış yaranın sargı bezi, yazın ovada dağda sesi. Yusuf gömleğinin yıkandığı kaynak ondandır. Mısır'ın kapıları onunla açılır. Davud'un demirini eriten o, karıncanın karnından konuşandır. Hüdhüd onun üstünden yedi kere uçandır. Evrim günlük sularla, cevrim irinle kanla, bizse dirilişi gözlüyoruz. Bengisu, Bengisu kayna ve çağla. Şuayb'ın görünmeyeni benim. Ben öğrettim Musa'ya eşyanın ötesini. Şarapsız, tütünsüz metafiziği, köpeği, yoksulu duvarını yıkarak koruyan benim. Balıkçının kayığını delerek, çocukları gece yarısı, ayakları ters dönük, çağıran ve sonsuz kar çöllerine alıp götüren benim adamlarım değil mi? Arkadaşları kılığında, arkadaşlarının seslerini çıkararak, Kızıl Elma, Megaloidea, zenciyi linç eden boya, kadınlar bir ışık lekesi tavanda, Rimbaud'den çoğuluşa, bite ve sese, Ağrı'da, eksi kırk mantığında, Koşa Dağı'yla konuştum, kırkta da, çok penguenli ve bir koca katırlı kabileyle, yüzleri güneşten yanmış kabile, Ulu kazanlı kabilelerle çıktım gittim iyi de nar kavun tarlalarından. Az konuşuyorlardı. Katır ayaklarının sesleri dolduruyordu öğleyi. Yürüyen yalnız ulu bir kitaptı sanki. Yalnız reisin şemsiyesi vardı. O da güneşten korktuğundan değil, yüceliğini ortaya koymak için. Hepimiz kırk yaşlarında erkeklerdik. Başımızın içinde arı uğultusu. Yine de aydınlık ve keskindik. Bir buyruğa kapılmıştık açıklanmamış. Güçlüydük, sağlamdık, polattık. Çok ırmak aştık. Meşelerde hütütler gördük. Kayalarda eskilerin alın yazıtları. Arada bir atlı ilerliyor, bir atlı geriliyordu. Yeni buyruklar sessizce veriliyordu. Sancaklar hızla dönüyordu üstümüzde. Kartalımız vardı. Eski kuşak olarak maymun ülkelerinden geçtik. İnsan bölgelerini aştık. Melek surlarına yaklaştık. Kentlerinde de, çeşmelerinde de kadehler kırdık şıkıdam şıkıdam. Mermerleri bir iz gibi yüzümüzü kararttı. Gün tutulmuşa döndük. Sonra Kur'an okudular, ayrıldık. Öyle aydınlandık ki, doğudan da batıdan da birden gün doğmuştu sanki. İki güneş dört ayda de birden doğmuştu sanki. İşte o vakit kadınlar belirdi. Hepsinin adı Meryem'di. İlk defa evlendiler bizimle. Daha çok gittik. Ama nasıl anlatayım ötesini? İkindidir sularımın biatı. Elini öptüğüm gün ustası. İnci döküp gittiler keçiler. Siyah bir ses bırakarak arkalarında. Şaka yapıyormuşçasına. Hayata alışan oğlaklarıyla. Yazın Dicle kıyılarındaki kuma. Gömülen eşekten daha çok ne var? Güldürecek çocukları. Görmezlikten gelecek babaları. Eşek kurumuş bir Dicle'nin yankısı gibi, bütün bir Orta Doğu demekti. Okuyanlar okumuştur eşeğin boyun çizgisinde oğul yazısını. Kadının oğlundan alamadığı mektubu yani. Eşektir bilen meşe yapraklarındaki yalancı kudret helvasının anlamını. Koyunların ikindisinde eşek de gitti. Kasabadan o meşhur ölü de geçti. Testiler sokaklara boşalttı gizli bir seheri.
Bu ölü hangi batmış imparatorluğun bayrağı? Götürülüyor yalın kat bir müzeye, Yerebatan sarayına, alınarak tekbiri, yeraltı camiinde, benim ben, ben Hızır, Çankıranım ben, hamam soğutan, görklü bakışlara gece aralayan, yumurtada bekleyen, kafa taslarını koruyan, bahçelerde, Hıdrellez pikniklerinde, ateş avcısı bilge develerin, öfkesini gün batımlarına taşıyan, yaşlının gençliği gence genç, çığ yuvarlayıcısı, kaya atıcısı, dağ bölen, depremin özü, şimşek mayası, hardal kokusu, çekirge sabrı, arı vahyi, ölü etkisi, bitişik odadaki boşluk, cihan savaşlarının ilk başyazısı, ilk insan, son türbe, ben, Hızır. Ey kadın, sana fısıldayacaklar muştu sana. Tutunacaksın doğurmamış bir anne gibi hurma ağacına. Çölün içinden yükselen bal ve çekirge karışımı, deve duyarlığıyla yüklü serapsız heyemolalarla, ey kadın sana fısıldayacaklar muştu sana. Sen ki yoruldun çamaşır yıkamadan bir ırmak kıyısında, çok güneş alan artan ışığı mağarana vuran, o yumuşak sudan öğrendin öğreneceğini muştu sana. O sade giyimli yaşları belirsiz bilginler ki, eski kuşakların türlü dilini konuştular da, sen bir tek kelime konuşamadın yıllarca. Sağ duvar konuştu sol duvarla, su hurmayla, ay keçilerle koyunlarla. Sen bir birsam halinde konuştuğunu sandın içindeki çocukla. Her dil senin için çağdaş oldu. Ölmüş olan en eski İbranice, Hititlerin ve Himyerilerin dili. Sonra şölen bitip bütün diller çekilince, içinde nar gibi kızardı o sessizlikte. İşte o vakit çocuk doğuran kelime geldi. Doğmadan konuşmayı öğrenen insan geldi. O doğmadan seninle konuşan bir erdi. Uzun bir kıştan sonra gelen ilk gün ışığı gibi, uzun bir sessizlikten sonra gelen o ilk kelimeyi, bir insan gibi, bir er gibi gören, karşılayıp konuklayan kadın muştu sana.
Ateş almış günü geçik resmi yapraklar gibi bir dağ ucuna yığılmış o kent ki, seni en çarpık düşmanlıkla karşılamaya hazırlanmakta. Öyleyse ey bir kelime doğuran kadın, muştu sana. Yankı yapan kutlu kadın muştu sana. Bir meleğin bir sözünden gebe kalan kutlu kadın, ayrılığın şiddetinden gebe kaldın. Aydınlığın artışından oldu İsa. Artık çıkabilirsin Temmuz öğlesine ama üç gün yüce bir oruca borçlandırıldın. En çok konuşman gerektiği anda, ay yazmalarının aynasında boy gösteren, diş budak ormanı gibi azgın bir kalabalık, önünde oğul konuşması yapacakken, bir yaratış susmasına adandın. Yalnız işareti serbest bıraktın. Doğurman cinsinden bir oruca başladın. Çocuk erdi, su durdu, muştu sana. Hadrianus'un kütüphane mermeri, çeşme oldu aydınlık bir kuşluk kitabına. Çocuğun mucize alfanesine, loş aralıklarda, gümüş tabaklarda, pirinç ayıklayan komşu kadınlar sanatına, ki ay evi önlerinde, iğdeler batardı alacakaranlıkta, alacakaranlıkta muştu sana. İlyas'la buluştuk mu buluştuk da, en ince durumundaydı kabuğuyla yumurta. Bir çan gibi çınlıyordu otlarsa, elimiz az kaydırak oynamadı şen bir mantarla. Dağlarda son karları sürüyordu sularsa. İlyas dedim, ey yumuşak isimli kardeşim, güvercini doğuya mı uçuracağız ilkin? Doğu o yer senin ana oğul memleketin. Asma yapraklarını mı özledin? İçindeki sesler mi ürkütüyor seni kemiklerin? Okumadın mı Şubat'a ses veren, vakitsiz belgesini cinlerin? Eyüp Zülküfül Yuşa ve senin kanamadığınız, şit ötesi yakalanmaz izleri örtülerin, Yahya'ya tanıklık etmiş arı kayaların, yeniden çalkalanışı ben miyim dersin?